Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için bir bir Minecraft sunucu tanıtımındayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağımız sunucu HaxCraft arkadaşlar. HaxCraft tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, sunucu daha açılmadı. Sunucu daha açılmadığından dolayı tek başımıza çekim yapıyoruz. Box P V P oyun moduyla bizlerle birlikte arkadaşlar şöyle bir sizlerle gezelim. Fly'ımızı da aldık güzelce gezebilelim diye. Direkt spawn bölgesinde A F K havuzu varmış. Bak bu arada direkt A F K bölgesini aramakla vakit geçirmeyeceğiz. Burada hafif bir farm yerleri var ama dur bakalım acaba ileriki seviyelerde neler çıkacak bunlar hakkında. Bu bölgede arkadaşlar pasif maden olduğunu düşünüyorum burayı. İnsanlar içerisinde kendiniz mesela milletle uğraşmadan burada madenlerinizi yapabilirsiniz. Envanterimizde gördüğünüz gibi kasa anahtarlarımız, dünya giriş biletlerimiz. Burada ondan sonra arkadaşlar simya materyallerimiz var. Bunların da ne olduğunu şimdi sizlerle birlikte bizler de göreceğiz. Zaten fly'ım olduğu için aslında şöyle gerek yok elitreye. Aynen. N P C'lerimize bakalım. Oyun pazarına göz atmaya ne dersin? İhale sistemi arkadaşlar. Kitlerimize bakmak isterseniz V I P üyeliklerimiz. V I P üyeliklerimiz V I P, V I P Plus, Mega V I P, Ultra V I P, Hax V I P ve sponsor olaraktan yapılıyor. Bunları site üzerinden, e, slash site market yazaraktan arkadaşlar site market üzerinden gördüğünüz gibi buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onları da almak isterseniz buradan göz atmaya, oradan göz atabilirsiniz. Burada eventlerimiz var. Envanter eventi, Lucky Block eventi, blok kırma, kod ve iki x blok eventleri tarzında eventler var arkadaşlar. Slash koruma kapat. Şöyle korumayı da kapatalım arkadaşlar. Çünkü aşağıdaki P P alanlarında korumamız varken giremiyorsunuz. Sunucu kurallarına gelip buradan okuyabilirsiniz. Kurallara uymanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Saçma saçma şeyler yapmayın. Büyücü ve simyacı var arkadaşlar. Büyücü daha tam eklenmemiş ama simyacı nedir? Slash simya yazarsanız arkadaşlar burada gördüğünüz gibi tek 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 altı tane simya koyabiliyorsunuz. Aktif ettiğimde ise bunların gücü bana, simyadakilerin gücü geçiyor arkadaşlar. Unutmayın ama bunları başlattığınızda durdurmanız lazım. Durdurmazsanız arkadaşlarım onların günleri devam edecek. Neler varmış? Acele ekim var, acıkmama var. yüzde yirmi şans ile iki x blok var. Artı bir kalp var arkadaşlar. Hız iki ve güç iki şeklinde var. Gördüğünüz gibi bunu simyayı aktif ettiğimde tık diye bunlar bizlere geliyor. Şimdi buraya da gitmeden önce warp takasımız neredeydi ya? Şöyle bir warplarımız var mı? Bir warplarımıza bir bakayım. Spawn, Pearl, Pearl neymiş lan? Bundan kullanıp izniniz yok. Ya oraya gidemiyorum. Şimdi kasalarımız bu ne taraftaymış? Bak bu taraftaymış. Demek ki öbür tarafta da traderlar var. Göremiyorum bu arada ben. Map o kadar büyük ki. Bak benim bu render'ım yetmiyor. <laughs> Chunk'ım yetmiyor arkadaşlar. V I P kasası, çağrım, risk, sets, A F K ve event kasası şeklinde kasalarımız var. Şöyle bir kasa anahtarlarımı envanterimi alayım arkadaşlar. Vote kasası nerede? Tık burada.
Açıl baba. Okey. O zaman içindekilere bakmadan mı ilerleyelim? Yok ya, bakalım. V I P kasamızın içerisinde aa bak bunda şey varmış, kit varmış. Hadi bir kit ver, tüh. Çarp kasasında normal çarp kasası dediği şey arkadaşlar. Ee, bu bizim simyada kullandığımız şey. Aa bak bir günlük şey çıktı. Şimdi bunların süre uzatması vardı. Süre uzatma azaltması vermemiş. Kurucu, kurucu işte buradaysa süre uzatma ver bana. Bu charmların süresini uzaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Birazdan Trader'a gittiğimizde de orada yine aynı şekilde sizlere göstereceğim bunu. Buradan ne varmış? Risk kasası set veya The Hack seti. Ver bakalım. Set kasası veyahut da The Hacks ver. The Hacks ver be. Çok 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 uzakta kaldı. <laughs> Çok uzakta kaldı. Şuradan iki tane set kasamızı da açalım arkadaşlar. Bak zaman özütü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Jesse kiti verdi bana. Bir tane daha açalım. Sunucunun içerisindeki kitler arkadaşlar, e, yanlış değilsem neydi lan bu oyunun adı, unuttum bak. E, Roblox diyesim geliyor. Ne Roblox ya? De-, aa, dur yükleniyor. E, Brawl Stars, heh, Brawl Stars, Brawl Stars. O kadar da oynadık ya kardeşim. on K puana kadar kazmıştım ya herhalde. Şaka bu arada. iki yüz elli puanda falan takılmıştım ben. bir K'ya bile ulaşamadım. Benim bir yeteneklerim yetmemişti. Poco seti, Jesse seti şeklinde çıktı arkadaşlar. Şurada altınımızı atalım. Bunu yapalım. Bunun bir özelliği var mıymış bir bakalım. Kılıç özellikleri yok sunucu içerisinde. Jesse'ni alalım. Şu Poco'ları paket edelim arkadaşlar. Poco'la hiçbir işimiz yok. Kazmamızı atmayalım. Kazma çıkmıyormuş. Bu ne? Event kasası diyor. Event kasasını da şuradan hop açalım. Bir de A F K kasam varmış. Tek. Dur bunu açarken bunu açalım. altmış dört taraf fişek. Fişek iyidir. Sen nesin? Site market. Aynen site marketi zaten az önce gösterdik arkadaşlar. Site market içerisindeki malzemelere sizler de bakabilirsiniz. Box içerisinde Battle Pass, ölme etiketleme vesaire vesaire. Aa bak burada kazma da alabiliyormuşuz. Kazmayla kılıç da alabiliyormuşuz. Risk kasası. Risk kasası anahtarı var. on tane şeklinde de alabiliyorsunuz. O da uyguna geliyormuş arkadaşlar. Şimdi bu zaman özütleri. Bu ne? Maksimum simya süresinin yüzde yirmi beşi kadar. Maksimum simya süresi bir gün olacak, unutmayın. He. Bir günse zaten diyor ben diyor bunu uzatamam diyor. Yani adam abartma istersen diyor yani bize <laughs> tamam tamam. O, o kadarını da abartma diyor. Şimdi ilk şuradan bir uçalım. Dediğim gibi map çok büyük. Bak daha öbür tarafındaki render taraflarına böyle ulaşamadık arkadaşlar. Şöyle bir aşağıya doğru inelim. Nelerimiz varmış? Burada arkadaşlar Barley'miz var. Ee, Barley ve burada Bull'da yanlış değilsem diyarlar vardı. O yüzden onları sona bırakmak istiyorum. Şuradan bu, bu ne şimdi? Bu ne? sekiz bit. sekiz bit en iyisi mi en kötüsü mü? Bakayım. Aa, sekiz bit en kötüsüymüş galiba. Buradan sekiz bit setimiz var. Setleri göstersem mi acaba? Bilmiyorum. Göstereyim ya. Burada görsel efekti kullanılmamış arkadaşlar. Görsellikleri, e, kafalarla yapmak istemiş kurucu arkadaşım. Mantıklı da olmuş açıkçası.
Brawl Stars'a öz-, Brawl Stars mı başlasam ya? Ben bir Brawl Stars başlayacağım bu videodan sonra. Giderim azıcık Brawl Stars oynarım arkadaşlar. Canım çekti. Sen neyse Poco seti arkadaşlar. Her diyarın kendine özel seti var. Direkt buraya gelip kasılabiliyorsunuz mesela. Ama bunlar için de büyük ihtimalle, e, aslında yo, direkt buraya gelip de kasılabiliyorsunuz galiba. Şu infoyu kaçırmışım ben bu arada. Bak demir kazma yedi ve üstü kazabilirmiş. Ben de adama diyorum kardeşim diyorum ben direkt buraya gelip kazarsam ne olur diyorum. Ulan herkes girebiliyor kazamıyor ama tamam. Burada Shelly'miz var. Rico'muz var. Ondan sonra Jesse'miz var arkadaşlar. Crow'umuz var. Crow karga, ben bundan iyice gıcık alıyordum aşağılık ya. Leon'umuz var. Ondan sonra sen nesin? Spike'ımız var. Bull'umuz var. Ben en çok şey oynuyordum ya. Nerede lan o? Ee, o adam yok galiba ya. Shelly değil de nerede lan? Aa yok. Benim en çok oynadığım karakter yok. Yapacak bir şey yok. Şu üçlü üçlü sıkan vardı ya. Ben onu en çok oynuyordum arkadaşlar. Şu Shelly ile başladım da Shelly'yi ondan sonra sevmedim. O yüzden dolayı ona geçmiştim. Shelly zordu birazcık. <laughs> Buradan Bull diyarına bir gidelim bakalım. Bu neymiş şimdi? Netherite yedi üzeri kazabilir diyor arkadaşlar. Allah koruma aktifken giriş yapamazsın diyor. Slash koruma kapat. Korumayı kapat için tıkla diyor. Koruma kapatıldı. Bak korumayı az önce kapata basmıştım. Tıklamayı unuttum. O yüzden dolayı şimdi bak gördün mü? Dediğim buydu arkadaşlar. Diyarlara giriş yerlerinde korumanızı kapatmanız gerekiyor. Burada itemler düşmüyor ama bir taraflarda düşecek. Şimdi ben sana sen, ne oluyor lan? Nasıl yapacağım şimdi ben sana bunu? Bu neymiş? Şimdi diğer biletlerin bakın bu bir saat The Hex dünyasına gidebilirsin. Pearl dünyasına gidebilirsin. Ha ben direkt buralardan gidilebiliyor zannettim. Bak ben yanlış anlamışım. Diğer biletlerini de buradan alıyorsun herhalde. Aynen buradan biletleri alıyorsun. Ben de diyorum ki kardeşim ne alaka. Şimdi burada bir de arkadaşlar bir boss'umuz var. Boss'un görsel efektlerini kaldırmış koru kardeşim. Burada bir Iron Golem doğuyor. Iron Golem'e döşeniyorsunuz arkadaşlar. O Iron Golem'i öldürünce de ilk üç kişiye değerli hediyeler veriyor. Şöyle başarıyla warp yazarak ışınlanabilirsin. Başarılı warp yazarak ışınlanabilirsin. Ben bunları kazdım ve aldım olaraktan düşünün arkadaşlar. Birinci diyarı tamamen bitirdikten sonra kazmanız iyi bir seviyeye geldikten sonra diğer diyarlara gidebiliyorsunuz. Pearl dünyasına ben o yüzden gidemedim az önce. Hey. Adı biletini kullanmadım çünkü. Şimdi şuradan bizim elitramız nerede? Elitracığımızı alalım. Elitracığımızdan gidelim. Pearl dünyası arkadaşlar güzel bir su altı gibi olmuş. Burada ama şey yok herhalde, bakayım. Delik var mı? Delik yok. Daha bu Pearl'ın seti yok büyük ihtimalle. Sen nesin hacı? Hop. Çarpık kök. Çarpık kök ticaretine bakayım. Kabus seti. Oy. Koyu prizmarinde set var mı? Yok. Bunlardan normal coin elde edebiliyorsunuz. Senden aynı şekilde coin elde edebiliyorsunuz. Sadece çarpık köklerle kabus seti elde edebiliyorsunuz ve kabus seti harbici iyiymiş arkadaşlar. Sana bir şey değil mi? Kazmak da kolay gibi lan sanki ama dokuz tane çıkıyorsa zor, evet. O dokuzlu dokuzlu çıkıyorsa birazcık zor. Bunun takibini yapman gerekir.
Şuradan hop geçemedim. Benim de harbi elitra kullanmam ne kadar kötü arkadaşlar. Buradan geri portal var diye düşünmüştüm. Dax diyarına gelelim. Dax diyarı da güzel. Aha bak balkabağı malkabağı, bu korku temalı bir şey olmuş. Buralar var ya çok güzel setler dizileri bu arada. Burada bir bulut mu var? Sen nesin? Ben ya alıştığım için box mining sunucularından artık her delik, her yerde bir delik arıyorum arkadaşlar. O yüzden dolayı yanlış anlaşılma olmasın. Burada da aynı şekilde dört tarafında normal kasılma şeylerimiz var. Slime bloklarımız. Slime blokları ne oldu? Niye kıramıyorum? Ee, doğru alet gerekli. Amanin. Ben bunu kırabilmem için ne gerekiyor? Burada bir şey yazmıyor ama bana. Bunları kırabiliyor muyum peki? Netherite kazma işte ya, bu diyara gelsen de çok bir cacık olmuyor kardeşim diyor yani. Büyük ihtimalle buradaki kazma netherite, e, aynen bak netherite on iki kazma gerekiyor buna da. Slime'ı da kastıktan sonra Kuronami. Kuronami neymiş lan? O kesin bir anime karakteri. Ben bu animeye de başlamam lazım. Ben çok geri kaldım bu tarz şeylerden ya. Kasalarımıza gitmiştik arkadaşlar. Sıralamamız daha yok. Boss'a bakalım. Boss zaten Nita Boss'muş. Nita Boss'u şu anda kesemem. Gerçekten çok uzun sürüyor arkadaşlar. Takas bölgemiz <laughs> yakaladım. Yakaladım. Bak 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 bak. Bak takas bölgesinde takılıyor. Burada arkadaşlar takas bölgemizde coin takaslarımız var. Burada gördüğünüz gibi coin bir, coin iki, coin üç ve hex coin şeklinde coinlerimiz var arkadaşlar. Yemek traderlarımız, aletlerimiz var. Kılıçlarınızı buralardan ve kazmalarınızı buralardan yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Kazmayı da burada gördüğünüz gibi mesela kaz işte zaten orada on iki idi ya mesela on dörde kadar kazmanızı yükseltebiliyorsunuz. Setlerinizi, charmlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Buradan charm'ı uzatıcı alıyorsunuz. Charm'ı zaten bir sefer aldığınızda uzatıcı mesela bitti ya. O charm sıfırlandığında uzatıcı basıp bir güne çıkartıyorsunuz. Son on dakika kala da falan da basabilirsiniz. İlla sıfır olana kadar beklemenize gerek yok arkadaşlar. Bu neymiş? Savurma çubuğu. Savurma çubuğunu alabiliyorsunuz. Buradan para traderlarımız var. Bak burada coin dönüştür, para dönüştür. Buradan nasılsınız mı? Bak otuz iki parayı, otuz iki K parayı direkt coin'e dönüştürebiliyorsunuz. Buradan setlerinizi arkadaşlar birleştirebilip mesela iki tane crown öldürdünüz. İki crown'u buradan arkadaşlar daha yüksek sete çevirebiliyorsunuz. Veyahut da seti parçalayabiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Setleri parçalamak birazcık daha mantıklı geldi bana ama yani iki tane setiniz varsa setler zaten kırılmadığı için de buradan hepsini birleştirebilirsiniz. İki tane setin varsa bir tane Leon'a çıkartabilirsin kardeşim. Yani yarısı, yarısı Leon, yarısı Jesse şeklinde de kullanabilirsin. Bunda ayıp yok. En fazla setin en iyisi neyse onu kullanırsın kardeşim. Güvenli madeni zaten göstermiştik. Bakalım V I P maden, Vega V I P maden, sponsor maden. Bak ben buralara gidemiyorum kardeşim. Ben buralara gidemiyorum. Şuradan menüden geri geldiğimizde var, kit, rütbe, V I P bilgi, kurallar ve event bilgileri. Rütbelerimizde de arkadaşlar bu nelermiş? Kill sayısına ulaş, aktiflik saati kas ve blok kırma sayısına ulaş diyor. Bak bir de levelde yükselebilmen için de, daha doğrusu rankta yükselebilmen için de buralarda adam kesmen gerekiyor. Yani sunucu seni her türlü her şeye itiyor arkadaşlar.
Bakayım şöyle, benim karakter hala bulamadım ben ya. Şu El Primo da çok gıcık bir şeydi. Alıp bizi arkaya atıyordu herhalde. Ya oğlum benim karakterim yok ya. Bak kardeşim şu, şurada bir delik açalım. Benim karakteri de koyalım. Bak ben onu çok seviyorum. <laughs> İşin kısası da bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de sunucu içerisinde belki de tanıtılması gereken ve olması gereken mükemmel şeyler vardır. Ama her şeyi de biz anlatamayız. Sizlerin de gelip görmeniz lazım arkadaşlar. Ee, sunucuda bizleri görürseniz bizlerle birlikte oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sunucudan bilgi açıklama kısmında olacak. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.